Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. İzleyen herkesin niyetine çay falı kapattım. Her ne düşünceniz varsa cevap bulmanız niyetiyle açıyorum. Bakalım neler var. Peş peşe iki tane e, fiske, iki tane e, şey yönelecek size. İki tane suçlama, iki tane itham. E, neyse artık iki mermi birisi size e, atıyor canlarım benim. Bu dediğim gibi bir iftira olabilir, kırıcı bir söz olabilir. E, bir kazık attı, ikinci bir kazığı atıyor olabilir. E, yani bir hata yaptı size karşı ve görmezden geldiniz, alttan aldınız. İşte o yüzden ikinciyi e, yapma cesaretini gösteriyor bir kişi. Burada artık dur diyeceksiniz. Ben alttan aldıkça sen daha devam ediyorsun demek ki. Burada artık ben sana yapacağımı bilirim noktasında bu kişiye had bildireceksiniz. Had bildirmek için bir başkasına durum bildireceksiniz. Yani onu bir başka kişiye şikayet etmek olabilir. Bir başka kişiye yaptığını anlatmakla tehdit etmek olabilir. Bu kişiden gelecek zararı bu şekilde engelleyeceksiniz. Belki kendi kabahatini sizin üstünüze atmıştı daha önce ve ses çıkarmamıştınız, göz yummuştunuz. Şimdi tekrar yapınca o eskisini, ilkini de söyleyeceksiniz yani. Üç kişi birlikte bir şey yapacaksınız. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz ama burada diğer iki kişi size mikrofon tutuyor. Yani siz ne derseniz o olacak burada. Hani üçümüz beraber bir yola gideceğiz. Ne dersin? Nereye gidelim? Hop, mikrofonlar size uzatılıyor. Siz yönlendiren konumda olacaksınız. Diğer iki kişi sizin ağzınızın içine bakıyor. Her ne söylerseniz o yönde hareket edecekler. Böylece üç kişi bir şey yapacaksınız. Bir şey inşa edeceksiniz. Ee, dediğim gibi siz bu grubun sözcüsü olacaksınız aynı zamanda. Hem e, grubu yönlendirmek, şöyle yapalım böyle yapalım, hem de daha sonra bunu başkalarına anlatmak. Yani bu grubun temsilcisi ve sözcüsü olarak da biz üç arkadaş şöyle yaptık, böyle yaptık ya da üç ortak şöyle kurduk, böyle büyüttük, böyle bilmem ne yaptık diye dışarıya anlatırken de yine grup sözcüsü siz olacaksınız. Kısacası mikrofonlar hep sizde. Ama üç kişisiniz. Öfkeli görüyorum ben sizi. Yani birçok şeye karşı öfkeyle harekete geçeceksiniz. Bir, bir, bir yerlerde biri kuyruğunuza basmış. Bir yerlerde biri canınızı yakmış. Bir yerlerde artık göz yummakla kendinize zarar verdiğinizi fark etmişsiniz. Kime olursa olsun. Çünkü birkaç konu, yani bardağı taşıran son damla, diyelim ki evde bir kavga oldu veyahut da iş yerinde. Ama siz e, kavga iş yerinde mi oldu?
Evde de göz yumduğunuz şeylere artık yummayacaksınız. Hani insan böyle iş yerinden sinirle gelir, evdekine de patlar ya, hani alttan aldığı şeyleri alamaz o anda. Böyle bir durum olacak. Ee, yani her e, alanda böyle o öfkeyle artık biraz karşı atağa geçeceksiniz. E, yaptırım uygulayacaksınız. İnsanlara göz yumduğunuz şeylere artık yummayacaksınız. E, dur diyeceksiniz. Hatta geri püskürteceksiniz. Böyle bir e, güçlü görüyorum sizi. Yani o E, sınırınız aşılmış, yani kuyruğunuza basılmış derken sınırınızı aşmış birileri gerçekten e, ve bu noktada artık e, geri çıkarıyorsunuz. Fazla ileri gidenleri hep geri püskürtme çabası içinde olacaksınız bu sıralarda. Çok aydınlık bir yolunuz var ama öncesinde bir yokuş inmeniz gerekecek. E, yokuş aşağı düşüyorum gibi ya da değer kaybediyorum gibi, e, kötü bir yola girdim, hayırlısı bakalım gidiyoruz ama sanki batıyoruz gibime geliyor gibi hissiyatlara kapılabilirsiniz. Çünkü evet, önce bir yokuş iniyorsunuz. E, ardından ama e, başka yerlere açılacaksınız. Yani sanki o e, sizi uzak diyarlara götürecek bir otobana gideceksiniz de otobana giden yer yokuş. Orada bir yokuş iniyorsunuz. Hayatınızın böyle bir evresine gireceksiniz. Kısa bir süre böyle hızlı bir yokuş iniyormuş gibi, bir anda her şey kötüye gidiyormuş gibi e, yokuş aşağı indiğinizi hissedeceksiniz. Yani bunu gerçekten bir şeyler kötüye gidecek ama çok kısa bir süre sonra da dediğim gibi o indiğiniz yerde oradan farklı yerlere açılan yolları fark edeceksiniz. Tıpkı insan nasıl dibe çakılır, düşer, değil mi? Ama artık korku yoktur orada çünkü artık daha aşağısı yoktur. Düşecek bir yer yok. Demek ki yaptığımız her hareket burada artık bizi yukarı çıkaracak. İşte onu idrak ettiğiniz zemine ineceksiniz siz. E, ve bu hayatınızın dengesini kuracak bir durum olarak görünüyor aynı zamanda. E, bir tahterevalli gibi e, hayatınızda her şeyin dengede olacağı, bir terazinin dümdüz duracağı e, bir e, alana çıkacaksınız bu düşüşle e, birlikte. Sonrasında size açılacak yollar hayatınızı dengeye getirecek. Yani aslında zaten e, temel sorun dengesizlik. Yani kimi insan bakıyorsun çok başarılı ya da çok kazanıyor ama sağlık sorunları var. Yani niye? Çünkü çok kazanmak için sağlığını kaybetmiş. Ya da işte bakıyorsun e, hani çok başarılı, kariyer yapmış vesaire yapmış ama aşk hayatı yok, işte özel hayatı yok, aile hayatı yok. Hepsinden feragat etmiş, iş hayatına odaklanmış. Yani denge yok, hayatta denge yok. Hepsini belli ölçüde, belli bir orantıda e, terazinin kefeleri eşit bir şekilde çıkarır. Siz de yani hayatınızda böyle bir e, dengesizlik var. Belki çok başarılısınız, belki ama artık bir düşüş yaşayacaksınız ama fark, belki hayatınızda farklı e, konulara eğilme fırsatı bulacaksınız bununla. Yani bir dengeye gelme söz konusu olacak.
İ, I ve S harfleri var. İlyas olabilir, İsmail olabilir, İdris olabilir. E, bu tarz bir isim Serpil olabilir. İ ve S harfi e, kimin isminde varsa bu kişiyle karşılıklı görüşüp uzlaşacaksınız. Bir konuda ortaklık, işbirliği e, yapacaksınız. Aslında karşılıklı durmanız gereken bir noktada. Yani hani nasıl diyeyim? Hani böyle iki düşman ailenin çocukları da arkadaş olur ya, ama böyle bir şey yani aslında hani e, tersi beklenir normal şartlarda. Öyle görmüşler, öyle devam ettirecekler zannedilir ama e, burada siz e, karşı durmanız beklenirken, karşı karşıya gelmeniz beklenirken işbirliği ve ortaklık e, yapacaksınız. Bu da e, hem bir e, kavgayı bitirecek, bir e, düşmanlığı, bir rekabeti bitirecek, hem e, işbirliğiyle iki tarafa da büyümeyi getirecek. E, yalnız olanlar bir beraberlik e, gündeme gelebilir. Hali hazırda bir beraberliği olanlarınsa beraberliklerinde farklı bir sürece gireceği bir dönem gelebilir. Yani bu ayrılık da olabilir, e, bu evlilik kararı almak da olabilir, bu belirli bir süre görüşmeme kararı da olabilir. E, bu yani ilişkiyle ilgili yeni bir karar alınacak. İlişkinin seyriyle ilgili ama yani ayrılıksa bile bu bir şey için ayrılık, bir gereklilik, yine ilişkinin bekası için gerekli bir ayrılık olacak. E, bu tarz bir durum yaşanacak. Ee, uzaktan gelecek bir e, haber, bir böyle uğursuz bir haber e, duyabilirsiniz. Ee, bir başkasıyla ilgili, yani bir başkasının yaptığı, yani uğursuz dediğimiz insanlar vardır ya, böyle hırsız uğursuz deriz. Hani yani bir günde böyle adı güzel bir şeyle anılsın. Yok hani ya kavgaya karışır adı ya bilmem ne olur ya hep böyle hani e, olay çıkaran, kavga çıkaran falan. E, bu tarz bir şey aslında gelen, hani uğursuz haber derken uğursuz birinden geliyor daha doğrusu. Ondan gelecek haber de zaten hep öyle diyorum ya, ya kavgaya karışır ya şöyle bir şey ya böyle. E, uzaktan böyle bir e, haber gelecek. E, bu defa böyle artık hani e, yine bardağı taşıran son damla diyelim ki artık yani müdahale etmeyeceksiniz. Hani belki her seferinde başını belaya sokuyor, sizden yardım istiyor. Böyle bir haber gelecek, yine koş yetiş, bu defa artık ne halin varsa gör deyip gitmeyeceksiniz. E, ya da bu defa artık son, hani bunu o kişiye söyleyerek, yani bu defa da yapıyorum, bir daha asla beni aramayacaksın. Bu sondu kardeşim diyerek e, bu şekilde karşılayacaksınız bu haberi.
İki şeyi bir araya getireceksiniz. İyice sıkı ayrılmaz bir şekilde yapıştıracaksınız. Yani üzerine bayağı bir kuvvet uyguluyorsunuz ki e, artık ayrılmasın birbirinden, iyice birbirine tutsun. E, bu yani kendi aslında kafanıza bir şeyi çivi gibi çakmak, bir nasihatı. Hani e, üç defadır aynı şeyi yapıyorum, hatayı yapıyorum. İşte üç defadır aynı dersi yaşıyorum. Bir daha asla kimseye güvenme mesela. Bunu çivi gibi kafanıza çakıyorsunuz. Ya da diyelim ki bir daha asla e, şunun ipiyle kuyuya inme gibi. E, bir konuda böyle e, iki şeyi birbirine yapıştırıyorsunuz. Yaşanılmış iki tecrübeyi, e, iki durumu birbirine yapıştırarak ayrılmayacak bir şekilde onu da kendinize e, yapıştırıyorsunuz. Bir artık ayrılmaz bir parçanız gibi kulağınıza küpe olacak. Belki vücudunuzun bir yerine dövme bile yaptırabilirsiniz. Size o dersi unutturmayacak bir sembolü. Her neyse o yaşadığınız, artık her gün aynaya baktığımda onu ben hatırlayayım diye ya da her gün elime baktığımda onu hatırlayayım diye belki elinize bir dövme olarak küçük bir işaret yaptırabilirsiniz. Böyle bir şey olacak. Yani çünkü artık ayrılmasın diye dediğim gibi çok fazla bir baskı uyguluyorsunuz ki hani mümkün olmasın, yani unutmak mümkün olmasın. Kazıyacaksınız onu böyle artık. Bir katar böyle yük götürüyorlar şeylerle, böyle ismini bilmediğim bir alet yani açık, açıkçası böyle bazı şeylerin araçların arkasına takıyorlar, tuhaf böyle demir bir şey, üstüne de yük yüklüyorlar falan ya da böyle konteyner koyuyorlar. Öyle şeyler birbirine eklenmiş, böyle demirler birbirine eklenmiş tren vagonları gibi e, gidiyor bir katar, yani katar böyle yük katarı. E, üzerinde iki üç tane böyle insan da var çeşitli şeylerin üstünde, e, sanki hani at arabaları gibi düşünün yani o kasa kısımları ama e, kasalar ahşaplar birbirine eklenmiş tekerlekli böyle sürüp götürüyor birkaç kişi. E, yükler var üstünde, insanlar var, grup halinde, katar halinde, sürü halinde alınacak bir karar, yani kalabalık halinde. E, mesela bir şirketin taşınması olabilir ama bütün birimleriyle. E, diyelim ki şirketin genel merkezi de taşınıyor, çalışanların lojmanları da taşınıyor dolayısıyla vesaire, böyle birkaç eklentiden oluşan e, bir durum. Ya da işte bilmem kimgiller e, köye göçüyor, amcası da göçüyor, kardeş de göçüyor, bilmem ne de göçüyor, birkaç aile gidiyor. Böyle bir katar katar bir gidiş var. E, siz de böyle bir e, katara katılacak gibi görünüyorsunuz, bakıyorsunuz yani e, şu anda böyle biraz e, uzaktan bakıyorsunuz. E, ama herhalde sizin de katılmanız gibi bir durum söz konusu olacak gibi görünüyor.
İki tane güzel sevinçli haber alacaksınız. İkisi de aynı kişiden gibi görünüyor. Ee, ama ilaç gibi gelecek. Yani tam da böyle bu aralar duymak istediğiniz şeyler gibi görünüyor. Bir, e, bir yola çıkmak üzeresiniz. Yani şu an böyle niyetlendiğiniz bir şey var. Hani şunu, şunu yapayım diye böyle bugünlerde niyetlendiğiniz bir şey var. Hani bu bir yere gitmek de olabilir, bir şeye başlamak da olabilir. Spora başlamak olabilir, bir işe başlamak olabilir. Önünüze iki tane engel çıkacak. Onlar sizi biraz oyalayacak ve biraz ertelemek zorunda kalacaksınız ama çok uzun bir süre değil. Ee, belki bir hafta, belki bir ay ertelemek durumunda kalacaksınız ama sonra artık engelsiz bir şekilde o yola çıkabileceksiniz. Falımız bu kadar sevgili dostlar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.